Bugün eee Brawl Stars oynuyoruz. Belki Shelly'nin e, hiper şarjını da alabilirim. Bakalım param kaç? Tamam. Evet, ilkten alalım bir hiper şarjı. Biriktirdiğim ah, almışım. Evet, neyse arkadaşlar. Evet. <laughs> Eee, hiç almadım. İnşallah almamış. Evet, bu biraz sıkıntı oldu. Evet.
Money, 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 money.
Geliyor hiper şarj. Geliyor. Hiper şarj geliyor.
Let's go get it.
Ve geliyor hiper şarj. Geliyor. Ve geldi. Evet arkadaşlar, şu an hiper şarj geldi. Çok heyecanlıyım.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar. Şimdi hiper şarjımla bir tane hesaplaşma oynayalım.
I bring you the gift of darkness.
İnşallah şey de gelmiştir. Adını unuttuğum şey işte. Hiper şarj şeyi. Aa, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, nerede arkadaşlar? Bilen bilenler bana söyle hiper şarjların nereye olduğunu. Çünkü koymak istiyorum da. Neyse arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar hiper şarjı aldığım için. Nasıl oynayacağımı çok merak ediyorum. Birazcık internet kasması olabilir. Üzgünüm arkadaşlar. Gel. Süt. Süt. Git. Müt. Evet arkadaşım nedense sütüye süt diyor. Brr. Hiper şarjım bile dolmamıştı ama. Git Marco.
Let's go.
Neyse arkadaşlar. Şimdi yine bir maç atalım şansımı. Evet.
Şimdi en azından Allah'tan YouTuber yok. Yok. Şurada bir tane var. Neyse arkadaşlar. Tamam, dört tane takım var. Onların içinden de biri biziz. Sesim geliyordur inşallah. Gel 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 gel. Ölme. Ölme Tox. Şansa kızı. Ay şans diyorum ya. Geldim. Evet. Geldim. Let's go bling bling. Let's go bling bling. Ne? Bunu izliyorsa gerçekten de hileci mi? Neyse. Bir hiper şarjımı da dolduramadım.
Let's do this.
Tamam, şunu kapalım biz be. Gel gel. Ay. Gelme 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 gelme. Ee, evet arkadaşlar, bu biraz benim için sıkıntı oldu. Evet, şöyle bir sorun var. Gel gel. Evet, bu biraz uzun sürecek sanırım.
Mm. Mm. Bu. Me gustas tu. Gustas tu. Gustas tu. Me gustas tu. Anam ya. Evet. Tekrar oynuyor. Görünüyorsa. Hayır hayır. Evet arkadaşlar. Bu videoda da hiper çalcı açtık. Benim takım arkadaşım nerede? Gel. Korktun mu? Le Coco. Evet. İnşallah sesimi duyuyorsundur. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Çünkü e, başka bir telefondan konuşuyorum. Nasıl sesin yerinin, nerede ses yerinin olduğunu bilmiyorum. Yes arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu turu da kazandık. Daha sonra. Evet. Kesinlikle Süper Ender. Bakmıyorum. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Vallahi, vallahi da billahi de çok güzel. Bakalım. Şarjım beş olunca kapatacağım arkadaşlar. Nasıl kapatacağım? Evet. Şimdi ben Şu an arkadaşlar bir tane daha elmas, elmasım olsaydı şu an onu alabilirdim. Beri'yi. Yok ya, bunda pek de olmuyor. Evet. Knockout oynayalım. Arkadaşlar şu hiper şarj şeyini bilen e, böyle buraya koymayı bilen varsa. Neyse arkadaşlar. <laughs> Evet başladık arkadaşlar. Aa, ne ara öldüm ben? Neyse arkadaşlar. Evet şimdi. Evet. Evet. Bu turu kazanacağımı düşünüyorum. Kazanırım. Oha ama. Neyse arkadaşlar. Çabuk çık oradan. İnşallah çıkarsan çabuk. Çıkamazsan oha. Çıkamazsan kaybederiz diyecektim. Kötü bir şey diyeceğimi anlamayın. Hop. Neden bana saldırıyor herkes? Evet. Mortis herhalde öldürür. Ya da öldüremez.
Aa, ölme. Hayır. Hiper ne hiper şarjı? Evet şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Shelly'nin hiper şarjını aldık. Arkadaş olmak isteyenler bana şundan istek atabilir. Evet. Kodunu görüyorsunuzdur umarım. Herkese iyi günler. Bay bay.